Merhaba, bu videonun konusu alışkanlıklar. Nasıl olumluları çoğaltır, olumsuzlardan kurtuluruz? Alışkanlıklar günlük yaşamımızın temel taşlarını oluşturur ve hem kişisel hem de profesyonel hayatımızda büyük etkiye sahiptir. Olumlu alışkanlıklar, sağlıklı yaşam tarzları ve verimlilik artıran davranışlar geliştirmemize yardımcı olurken, olumsuz alışkanlıklar ise hedeflerimize ulaşmamızı zorlaştırır. Olumlu alışkanlıkları geliştirmek için önceden bu alışkanlıkların ne olduğunu belirlemek gerekir. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz yapma, erken kalkma gibi alışkanlıklar bireyin genel yaşam kalitesini artırır. Bu alışkanlıkları çoğaltmak için şu adımlar izlenebilir. Hedeflerimizi net bir şekilde belirlemek, alışkanlıklarımızı oluşturmanın ilk adımıdır. Örneğin her gün 30 dakika yürüyüş yapmak gibi spesifik bir hedef koyabiliriz. Yeni bir alışkanlık edinmek için büyük değişiklikler yapmak yerine küçük, yönetilebilir adımlarla başlamak daha da etkili olabilir. Örneğin haftada 3 gün egzersiz yaparak başlayıp zamanla sıklığı artırabiliriz. Alışkanlıklar belirli bir düzen içinde tekrarlanarak pekişir. Belirli bir saatte yürüyüş yapmak veya her sabah aynı saatte uyanmak gibi bir rutin oluşturmak olumlu alışkanlıkların gelişmesine yardımcı olur. Gelişimimizi takip etmek motive olmamızı sağlar. Bir günlük tutarak ya da bir uygulama aracılığıyla ilerlememizi izleyebiliriz. Bu alışkanlıklarımızı pekiştirmemize yardımcı olur. Olumsuz alışkanlıklardan kurtulmak ise genellikle olumlu alışkanlıklar geliştirmekten daha zorlayıcıdır. Ancak doğru stratejilerle bu süreçte yönetilebilir. Olumsuz alışkanlıklarımızı tanımak bunlardan kurtulmanın ilk adımıdır. Örneğin fazla abur cubur yeme alışkanlığımızı fark etmek bu davranışı değiştirmek için gerekli bir adımdır. Olumsuz bir alışkanlığı bırakırken yerine koyabileceğimiz alternatifler geliştirmek önemlidir. Abur cubur yerine sağlıklı atıştırmalıklar tercih edilebilir ya da televizyon izlemek yerine kitap okumayı seçebiliriz. Destek grupları veya arkadaşlarımızla birlikte hedeflerimizi paylaşmak motivasyonumuzu artırabilir. Başkalarının deneyimlerinden faydalanmak da bizi cesaretlendirebilir. Alışkanlık değişimi zaman alır. Hatalar yapabileceğimizi kabul edelim ve bu süreçte kendimize karşı nazik olalım. İlerleme kaydettiğimizde bu başarıları kutlamak önemlidir. Özetle alışkanlıklar hayatımızın ayrılmaz bir parçasıdır ve onları yönetmek kişisel gelişimimiz için kritik öneme sahiptir. Olumlu alışkanlıkları çoğaltmak ve olumsuz olanlardan kurtulmak için belirli stratejiler geliştirmek daha sağlıklı ve verimli bir yaşam sürmemize olanak tanır. Unutmayalım, her küçük adım büyük değişimlere yol açabilir. Evet, bu videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.